Merhaba arkadaşlar, bugün Türkiye'de kadın olmak hakkında konuşacağız. Aslında bize trans kadın Ajda Hanım eşlik edecek burada. Niye başlığı Türkiye'de kadın olmak olarak koyduk? Çünkü aslında trans kadınlar da kendilerini kadın olarak tanımladıkları için kadınlar ve bizden ayrılmıyorlar. Atanmış cinsiyetiyle uyumlu olan kişilerden de ayrılmıyorlar. Ama toplumda tabii ki bu farklı görülüyor. İşte o trans kadın diye damgalanıyor. Böyle bir şey yok. İnsanlar kendilerini nasıl tanımlıyorsa o şekilde anılması gerekir ve o şekilde kabullenilmesi gerekir. Çünkü bizlerin başka insanların hakkında söz sahibi olmaya hakkımız yok. Herkes kendi hayatından, kendi tercihlerinden sorumlu. Ki bu bir tercih değil, bu bir varoluş. İnsanlar öyle doğuyor. Trans kadın olmak atanmış cinsiyetiyle uyumlu olmamak anlamına geliyor. Yani evet, erkek olarak doğdu ama kendisini kadın olarak hissediyor. Bundan dolayı trans kadın olarak e, cinsiyet kimliğini atfediyoruz. Cinsiyet kimliğiyle cinsel yönelim de tabii ki farklı şeyler burada. İkisi de karıştırılıyor. E, buna da değinmek istiyorum. Mesela e, bir trans kadın başka bir kadından hoşlanabilir e, veya bir erkekten hoşlanabilir. Bunların ikisi çok ayrı şeyler. E, bir de hastalık olarak görülen e, bir durum bu. Yanlış. Hastalık değil. elli altmış yıldır hastalık olarak görülmüyor. Aslında doğduğu toplumda uyumlu olmadığı için bu kişiler kendilerini tanımlamakta, çevreye açılmakta, ailesine açılmakta çok zorluk çekiyorlar. Çünkü toplum tarafından damgalanıyorlar, eleştiriliyorlar. Nasıl olur, sen erkek doğdun, böyle bir şey olamaz gibi yaklaşılıyor. Ama aslında o kadın doğdu. Kimse bunun farkında olmuyor. Çünkü ikili cinsiyetli bir toplumda yaşıyoruz. Ee, üreme üzerine bir ilişki kuruluyor sanki. Her şey üremek için, her şey aile olmak için. Böyle değil. Aslında bizim hislerimiz var, bizim bir varoluş sebebimiz var. İlişki kurma nedenlerimiz var. Bunların içinde de e, bu yatıyor aslında. Ajda Hanım da tam olarak bize bu konuda e, destek atacak. Kendi hayatında çocukluğundan beri hem ailesinden, e, babasından, çevresinden gördüğü bir e, damgalanma var. Uygulanan şiddeti hem ekonomik hem cinsel hem fiziksel şiddetten bize bahsedecek. Yüzüne kezzap atılmakla tehdit edilmiş, cinsel tacize e, uğramış, apartmanına girerken, evine girerken e, dövülmüş, itilmiş, kakılmış. Bu e, kimsenin haddine olmayan e, bir durum aslında. Çünkü orası özel alan, e, kendi evinde fuhuş yaptığı iddia edilmiş, bir sürü erkek evine girip çıkıyormuş. Yani sana ne? Size ne?
Bana karşı iki bin beş yılından beri sosyal, ekonomik, cinsel, fiziksel, psikolojik şiddet, işkence uygulanıyor. Trans kadın olduğum için yaşam haklarım, sosyal, barınma, ekonomik, sağlık, var olan bütün haklarım elimden alınmaya çalışılıyor. Aylardır evime giremiyorum. Barınma haklarım ihlal edildi. Ee, tabii ki bu arada üç aydır S S K'mı ödeyemiyorum. Sağlık hakkım da elimden alındı artık. Ve pansiyonda yaşamaya başladım. Arkadaşımın evinde kirada yaşıyordum. Artık arkadaşımın yanında kirada ödeyemez duruma geldim. Çünkü ekonomik koşullarım tamamen bitti. Ee, şikayetçi olduğum kişiler tarafından çok fazla maddi manevi zarar uğratıldığım için bu sefer de pansiyona geldim. Pansiyon parasını ödemekte de çok zorlanıyorum. Ee, tamamıyla uygulanan bir şiddet, kadına şiddet vakası, trans kadına şiddettir, bana uygulanan kadına şiddettir. Toplumda biz kadınları, trans kadınları ötekileştirmeye çalışıyorlar. Elimizden var olan bütün haklarımızı almaya çalışıyorlar tabii ki. Bu da erkek egemen toplumda, erkek egemen ahlak anlayışının olduğu, erkek şiddet sisteminin var olduğu toplumda bu uygulanan şiddet yıllardır toplumda var. Bu şiddetin önüne geçmemiz gerekiyor. Şu anda benim başıma gelenler, yıllardır bana uygulanan şiddet, maalesef bu şiddetin ne kadar büyük olduğunu da gösteriyor tabii ki. Ben İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yazı yazdım ve dedim ki benim bütün haklarım elimden alındı. Yıllardır bana şiddet uygulanıyor, tehdit ediliyorum, taciz ediliyorum, evime sokulmuyorum, ben yardım istiyorum dedim. Burada bana uygulanan şiddet çok büyük bir şiddettir. Haklarımın elimden alınmaya çalışılması, var olan doğuştan hukuksal haklarımın elimden alınıp bana şiddet uygulanması insan haklarına aykırıdır. Türk Ceza Kanunu'nda suçtur. Bu altı bin iki yüz seksen dört uygulansa, İstanbul Sözleşmesi, Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi uygulansa, belki de bizler bize karşı işlenen bu şiddetleri çok fazla yaşamayız belki de. Bize bu şiddet uygulanıyor çünkü etkin olarak İstanbul Sözleşmesi altı bin iki yüz seksen dört uygulanmıyor. Burada sağlık, yaşam, ekonomik, maddi, manevi yaşam, bütün haklarım elimden alındı. Şu anda ben ayakta kalmaya çalışıyorum. Bütün kadınlar, trans kadınlar, L G B T bireyler adına ayakta kalmaya çalışıyorum. Çünkü bana uygulanan şiddet ve benim bu şiddete karşı verdiğim savaş bütün dünyaya örnek bir savaştır. Ben hiçbir zaman bu savaşımdan, bana uygulanan şiddete karşı açtığım savaştan vazgeçmeyeceğim.
Bana uygulanan şiddete veya herhangi başka bir kadına, trans kadına veya L G B T bireye uygulanan şiddete ben hiçbir zaman susmayacağım. Ben gazeteciyim, insan hakları çalışanıyım.
Değil. Sesini duyduğumuz evet Ajda ama aslında o bütün kadınların sesi, bütün trans kadınların sesi. Şu an sokakta geceleri sürekli e, seks işçiliği yapmak durumunda olan trans kadınlar var. Çünkü bunlar mecbur bırakılıyor. Kimse onlara iş vermiyor. E, gittiği yerlerde birçok cinsel tacize uğruyorlar. E, fiziksel şiddete uğruyorlar. Sanki onlara bir yanlış yapılmış gibi, sanki onlar bir yanlış yapmış gibi davranılıyor ve bundan başka çıkar yolu yokmuş gibi davranılıyor girdiği işlerde. Sürekli bir zorbalığa, mobbinge maruz bırakılıyorlar. Bundan dolayı seks işçiliğine e, zorlanıyorlar. Aslında seks işçiliği kötü bir durum değil. Herkesin tercih edebileceği bir şey. Herkes bunu yapabilir. Kimse buna karışamaz. Ama bunu zorunlu olarak yapan kişiler gerçekten birçok önyargıyla, birçok damgalanmayla mücadele ediyorlar aslında. Belki de seçmeyeceklerdi. Ama toplum olarak biz insanları buna yönlendiriyoruz. Onları dışlıyoruz, onları toplumdan uzaklaştırıyoruz, adıyla hitap etmiyoruz, onları kabullenmiyoruz. Bundan dolayı bu şekilde hayatta kalmaya çalışıyorlar. Aslında onlar mağdur değil, hayatta kalanlar. Ki hukuki süreçler konusunda bize biraz bilgi vermesini isteyebiliriz belki Ajda Hanım'ın. Yaşadığı problemler gerçekten zorlu.
İki yıldan beri savcılıklara, mahkemelere suç duyuruları yapıyorum, şikayetler yapıyorum. Hiçbir şekilde hala ceza davasına dönüşmedi. Suçlulara çoktan ceza davaları açılması gerekiyordu. Suçluların cezalandırılmaları gerekiyordu. Hukuk bu konuda hiçbir çözüm sağlamadı ve bana yardımcı olmadı. Maalesef şikayetçi davacı olduğum suçlara karşı birçok ceza davası açılıp e, maddi manevi bana verdikleri zararları bana ödemeleri gerekiyordu. Maalesef hukukun burada işlevselliğini yitirdiğini de görüyorum. Bana uygulanan şiddet kadına karşı uygulanan şiddettir. Ben trans kadınım. Burada demek ki biz kadınlar ve trans kadınlar olarak bir şekilde hukukta değerimizi de aslında belirliyorlar. Bizleri değersizleştirmeye ve itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Burada yapılması gereken bizlere değer verip, hukuksal anlamda destekler verip bu kişileri, suçluları cezalandırmaları gerekiyordu. Birçok kişi, yanımda olduğunu söyleyen birçok kişi suçlara suç ortaklığı yaparak e, Çok üzücü bir olay, beni susturmaya, acizleştirmeye, yalnızlaştırmaya ve çaresizleştirmeye çalıştılar. Bu da gene yanımda olduğunu söyleyen kişilerin aslında gerçek yüzlerini, gerçek niyetlerini ve suçların yanında tavır sergilediklerini bir kanıtıdır. Sayın basın mensuplarımız, gazetecilerimiz, televizyoncularımız, radyocularımız, bütün basın mensuplarımız bana çok destek oldular. Kendilerine çok teşekkürler ediyorum. Avrupa'dan, Amerika'dan, İsrail'den, Yunanistan'dan, Amerika'dan, İngiltere'den, İspanya'dan, tüm dünyadan çok güzel destekler aldım. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepsini çok seviyorum. Tabii ki bu destekler tamamıyla benim için çok destekleyici mesajlar göndererekti. Kadın dernekleri, L G B T dernekleri gene aynı şekilde beni destekleyici mesajlar gönderdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Maddi yardım yapan hiçbir dernek kuruluşu olmadı. Toplumda kadınlara, trans kadınlara, L G B T bireylere, kadın derneklerinin, L G B T derneklerinin mutlaka maddi ve manevi destek olmaları gerekiyor. Çünkü çok zor durumda olan barınma hakları, yaşam hakları, sağlık, ekonomik, sosyal hakları gasp edilen, ellerinden alınan kadınlarımız, trans kadınlarımız, L G B T bireylerimiz var. Bu sebeple her zaman söylüyorum, toplumda kadının adı yok, trans kadının adı yok. Biz kadınlar yaşamak istiyoruz. Var. Burada kadın derneklerine, L G B T derneklerine çok önemli roller düşüyor ve maddi ve manevi yardımlar yapmaları gerekiyor. Bu çok önemli.
Bu insanlar öldürüldükten sonra birçok ağıt yakıyoruz. İşte birçok haberler yayınlıyoruz. Peki bunlar olmadan önce Ajda Hanım'ın şu an güvenliği yok. O pansiyonda kalıyor, evine giremiyor ve öldürülmekle tehdit ediliyor. Diyelim ki Ajda Hanım'ın başına bir şey geldi. Biz peki ne yaptık? Biz Ajda Hanım için ne yaptık? Kendinize bir sorun. Bu insanın ölmemesi için siz ne yaptınız? Şu an yapılmaya çalışan şey bu aslında. Kamuoyu oluşturmak, bu insanları damgalamamak, onların haklarını vermek. Aslında bu bizim görevimiz. Nasıl biz kendi hakkımızı koruyorsak, nasıl e, bizim bir eğitim hakkımız varsa, yaşama hakkımız varsa, bir e, ekonomik özgürlüğümüz varsa bu insanların da ekonomisini elinden alamayız. Mesela bu şiddetlerden dolayı Ajda Hanım işinden çıkmak durumunda kalıyor. Halbuki modayla uğraşan ve gerçekten belirli bir gelire sahip olan bir kadınken şu an uygulanan şiddetlerden dolayı, damgalanmadan dolayı, tacizlerden dolayı e, pansiyonda kalmak durumunda ve işini yapamamak durumunda. Şu an gazeteci e, bununla geçinmeye çalışıyor. Herhangi birinden maddi destek almıyor. Bu süreçlerde nasıl yaşanabilir ki? Sonuçta sürekli bir gideriniz var.
İki yıldır dönüş alamadığı bu süreçte biz videoyu çekerken aslında olumlu bir yanıt aldı ve savcılıktan ifadeye çağrıldı Ajda. Ondan dolayı da mutluyuz. Tabii nereden baktığımıza bağlı bu süreç. Çünkü e, iki yıldır herhangi bir cevap alamazken, bir sürü suç duyurusu varken ve can sağlığı tehlikedeyken, öldürülme e, tehditleri alırken savcılık bir aksiyon göstermemişti. Ee, iyi yönden baktığımızda da en azından bundan sonraki süreçte belki bu iş hızlanır ee, ve e, Ajda da biz de bir nefes alabiliriz. Videomuz bu şekildeydi. Umarım e, verimli olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum.